Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bu çok kısa bir bilgilendirici yayın olarak açtığım bir şey. Çocuk uyurken hemen bu Meral Akşener konusunun değerlendirilmesi gerektiğini ve pazartesiye birazcık daha önümüzü görerek girmemiz gerektiğini düşünüyorum. Siyasi propaganda, ajanda Türkiye gibi gelişmekte olan ve jeopolitik olarak riskli olan ülkeler için çok gerçekten kritik. Ve piyasalar depremden sonrasında 14 Mayıs'ta tekrar seçimin yapılacağı, 6 ay ila bir sene ertelenmeyeceğinin anlaşılmasıyla beraber biraz rahatlamıştı. Normalde borsadaki düzeltmenin 4300'lere kadar devam etmesi bekleniyordu. Çünkü gerek bankalar gerek diğer yatırım yapılan, yatırım alan hisselerde sıkıntılar vardı ve bizim borsamızda çok uzun süredir yabancı yok. Yani bu bir şekilde net hata noksanla, faiz açığından, oradan buradan giren paraların gerek hükümet gerekse hükümetle alakalı olan insanların şekillendirmeleriyle oluyordu. O nedenle bir yabancı yok. Yabancının ajandasındaki en önemli şey gerek kredi derecelendirme kuruluşlarındaki isimler, gerek yatırım kuruluşlarındakiler. Bunların hepsi yabancının gelmesi için iktidarın değişmesi konusunda hemfikirler. 14 Mayıs'ta seçimlerin yapılacak olması ve hükümet kanadından gelen peş peşe atılan kötü adımlarla beraber artık piyasa şunu fiyatlamıştı. Evet, biz iktidar değişecek ve içeriye ciddi bir yabancı sermaye girecek ve kalıcı olacak diye. Ama bugün Meral Akşener'in attığı adım sonrasında muhalefetin elini zayıflatacağı konuşulmakla beraber CHP tarafından Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ile ilgili emin olmayan ya ama çok uzun süredir ortada ne yapalım diyenleri kenetlemeye fayda sağladı. Artık beşli masa olarak devam ediyor. Ama Meral Akşener'in iki tane yaptığı şeyin etkileri ve tepkileri olacak. Birincisi, bir kere cuma günü işlem çıkışına denk geliyor olması bir anlamda pozitif. Cumartesi pazar köpürtülmesi ve insanların vereceği tepkilere göre özellikle borsada %8 ila 9'luk düşüşler gerçekleşebilir. Dolar tarafına baktığımız zaman bu eğer ki bu çıkışını salı günü, çarşamba günü yapmış olsaydı biz borsada çok daha sert inişler görebilirdik. Çünkü o anlık olarak tepki verilecekti. İlk haber geldikten sonra %3'e kadar gerileme oldu. Pazartesi günü büyük ihtimalle eğer ki 4720'nin altında bir açılma olursa bir sonraki durak 3900'e kadar iner. Diğer taraftan şöyle bir durum var. Siyasi hareketlilik Türkiye için çok önemli ve çok sert bir şekilde etkiliyor.
Piyasa Ekrem İmamoğlu'nun hatırlarsanız siyasi yasaklı olmasında borsa %7 gerileme düşmüştü. Bu ama daha büyük ve kapsamlı bir seçimden bahsediyoruz. Bu bir belediye liderinin yetkileriyle alakası yok. Bu tamamen muhalefetle iktidar arasındaki savaşın en önemli isimlerinden bir tanesinin geri çekilmesi anlamına geliyor. Şimdi burada belediye başkanlarının Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'ın ne yapacakları da çok önemli. Genel olarak onlar yapacağız mı diyecekler yoksa tavır mı takınacaklar, bunu göreceğiz. Dolar diğer taraftan, dolar önümüzdeki hafta 19.20-19.10 seviyelerine gelebilir. Bunu da şöyle söyleyeyim. Dolar zaten biliyorsunuz ki Fed, Amerika'nın Merkez Bankası şunu demişti. Ben artık faizleri arttırmayacağım. Ben artık faizleri arttırmayacağım. Enflasyonda artık sona geldik diyordu ki son enflasyon rakamı ve son tüketicilerin ellerindeki parayı hunharca harcadıklarını gösteren veriler sonrasında dedi ki Fed, ha dedi, bu tüketici benimle beraber aynı yere gelmeyecek, o yüzden ben bunun elinden daha sert alacağım. Fed başkanları hemen konuşmaya başladılar. Hemen böyle ortamı hazırlamaya başladılar. Bu da kimi gerdi? Dolar endeksini 105 bine atarken 10 yıllık tahvil faizlerini de yukarı ittirdi. Yani dolar bir şekilde gergin ve gergin olduğu için de artmaya meyilli. Bizim ülkemizde dolar çok ciddi bir müdahale altında. Bundan yaklaşık bir hafta, iki hafta böyle 10-11 gün öncesinde gece saatlerinde dolar 19 liraya aşmıştı. Ardından hemen bir şeyle beraber, hemen bir operasyon veya bir rezerv satımıyla beraber ne olmuştu? Hemen aşağı indirmişti. Yani bu demek oluyor ki dolar zaten kendi içinde oldukça gergindi. Meral Akşener olayından sonra, böyle bir siyasi değişimden sonra, çünkü belli şeyler piyasada fiyatlanır. Bu fiyatlamalar kırıldığında piyasa kendi tokadını insanların üzerine indirir ve bu genelde Türkiye gibi bir şeylerde borsa üzerinden, borsa ve dolar üzerinden biz bunu anlarız. Yani emtiaymış 60 falan oralardan pek fazla bir şey görülmez. Doların artma ihtimali yüksek. Önümüzdeki hafta çok dikkatli olmak gerekiyor. Bakalım neler bizi bekliyor. Görüşmek üzere. Yorumlarınızda buluşalım.